Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Birinci sorumuzda trigonometrik özdeşliklerden biri verildiğinde diğerini bulmak istiyorsak yapmamız gereken ilk şey bir dik üçgen çizmektir. Şimdi x'in kotanjantı kök iki, yani komşu bölü hipotenüs. Dikkat edin, eksi olduğu için bu dördüncü bölgedir. Dördüncü bölgede sinüs ve kosinüs de eksidir. Bunları çarptığımız zaman artı olacaktır. Dolayısıyla kosinüs, sinüs ve tanjantın değerlerini dik üçgenden ne yapabiliriz? Alabiliriz. Burasında kök üç olduğunu unutmayalım. Şimdi bakıyoruz, kosinüs nedir? Komşu bölü hipotenüs. Sinüs karşı bölü hipotenüs. Tanjant da karşı bölü komşu. Bunu da kök iki ile genişletirsek üç bölü kök altı olacaktır. O da üç kök altı bölü altı diye yazılırsa kök altı bölü ikiden cevap Adana olacaktır. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzda teta açısını diğer üçgene taşırsak teta burası olacaktır. Şimdi bizden L M istediğine göre görüyorsunuz ki L M aslında L N ile N M'nin toplamıdır. Bakalım L N açısı, L N uzunluğunu teta'nın karşı bölü komşusundan, yani ne olacaktır? Ee, karşı bölü komşu, buradan tan teta gelecektir. Buradaki N M ise teta'nın komşusu olduğundan bunu N M bölü dört dersek komşu bölü karşıdan kot gelecektir. Bunları topladığımız zaman dörtleri de bu tarafa atarsak eğer dört parantezinde tan artı kot gelecektir. Tanjant S bölü C, kot C bölü S ve payda eşitlenirse yukarısı S kare C kare, aşağısı S C. S kare C kare biliyorsunuz birdir. Doğru cevap dört bölü S C olacaktır. Yani Denizli. Evet, üçüncü sorumuzda bunlar eşit olduğundan dolayı ikizkenar üçgen alfa, iki iç açı, bir dış açı, yani iki alfa. Şurası bir birim, burası doksan derece. Tanjant iki alfa karşı bölü komşu, yani demek ki x tan iki alfa eşittir. Yani cevap Ceyhan'dır. Köklerin dereceleri aynı olduğundan kök içlerini rahatlıkla çarpabiliriz. Yani bunları tek kök altında yazma şansımız var. Kosekant neydi? bir bölü sindi. Bunları çarptığımız zaman dikkat edin, iki kare farkı bir bölü s kare eksi bir şeklinde yazılabilir. Hemen paydasını eşitlerseniz bir eksi s kare bölü s kare olur. bir eksi s kare de biliyorsunuz c kareydi. Yani buradan c bölü s mutlak değer olarak dışarı çıkacaktır. O da kot olacaktır. Bölgemize bakarsak ikinci bölge eksi, yani eksi alarak dışarı çıkacaktır. Yani cevabımız Edirne olacaktır. Verilen şekillere bir bakalım. bire bir noktasından başlayıp doksanda sıfır, yüz seksende de eksi bire doğru gittiğine göre bunun kosinüs fonksiyonu olduğu aşikardır. sıfıra sıfırdan başlayıp doksanda bir, yüz seksende sıfır, bunun da sinüs fonksiyonu olduğu kesindir. Dolayısıyla bir ve iki kesinlikle doğrudur. Fakat üçüncüye baktığımızda bunun azalan bir fonksiyon olduğunu görürsek bunun aslında tanjant değil kot olduğunu görürüz. Dolayısıyla da cevabımız sadece bir ve iki olacaktır. Altıncı sorumuzda yüz seksen artı alfa şeklinde yazdığımız zaman bu e, sinüsün yine sinüs kaldığı fakat yüz seksene toplandığı için üçüncü bölge olduğundan eksi olacaktır. Hemen bir üç dört beş üçgeni yapalım. E, kot dediğine göre üç, dört, beş. Bizden istediği şey eksi sin alfa, yani eksi dört bölü beş Bursa olacaktır. Evet arkadaşlar, yedinci soruya geldiğimizde biraz uzun bir soru gibi görünüyor. Şimdi şöyle bir altı, sekiz, on üçgeni görüyoruz. Buranın dört olduğuna göre burasının altı olması gerekir. Şimdi bizim ihtiyacımız olan, eğer alfanın kosinüsünü bulmak istiyorsak, üç kenarı biliyorsak ne yapabiliriz? Kosinüs teoremini uygulayabiliriz. Peki burasını bulmak için ne yapmamız gerekir? Bakın şuradan yine kosinüs teoremi uygulayabiliriz. Çünkü buranın kosinüsünü biliyorum. İki yan kenarı da biliyorum. Karşı sadece D C'yi bulmak kalıyor. Şimdi D C'ye eğer x dersek x kare eşittir altının karesi, yani komşu kenarların karesi eksi iki çarpı komşu kenarlar çarpı buradaki B açısının kosinüsü. Yani büyük üçgene baktığımız zaman komşu bölü hipotenüsten ne yapacaktır? altı bölü on gelecektir. Şuradan yetmiş iki geldi. Buradan beş oldu. üçten altı iki yüz on altı bölü beş oldu. Buradan üç yüz altmış eksi iki yüz on altı bölü beş oldu. Buradan yüz kırk dört bölü beş geldi. Karesi yüz kırk dört bölü beş ise kendisi on iki bölü ne yapar? Kök beş yapar. Demek ki burası on iki bölü kök beş oldu. Şimdi tekrar kosinüs teoremi uygulanabilir. Ya da sinüs teoremini de uygulayabiliriz. İsterseniz bu sefer sinüs teoremi uygulayalım. Buradaki A açısının sinüsünü biliyoruz çünkü büyük üçgenden altı bölü on şeklindedir. Yazalım. altı bölü on oranın sinüsü. Karşısı da x. Eşittir.
dört bölü sin alfa. Çünkü sinüs teoremi neydi? Kenar bölü açı eşittir diğer kenar bölü diğer açı. Şimdi burada x'imizi az önce zaten on iki bölü kök beş olarak bulmuştuk. on bölü altı şeklinde de buraya alalım. Burası dört sin olarak kalsın. Şimdi şu dört ile on iki sadeleşti. Bunlar sadeleşti. Sonra bakalım on, on bölü altı, on iki ile dört sadeleşti. üç ile iki sadeleşti. beş bölü kök beş eşittir bir bölü sinüs kaldı. Hemen bir dik üçgen kurduğumuzda sinüs için kök beş bölü beş yani yirmi beş, beş, yirmi, burası ne yapacaktır? iki kök beş olacaktır o halde. Bize kosinüs sorduğuna göre iki kök beş bölü beş yani iki kök beş, evet, yani Bursa şıkkının çıktığını görüyoruz. Evet, oldukça uzun bir sorumuz daha geldi. Kosinüs ve sinüsü kos karenin kübü s karenin kübü diye açarsak, sol tarafı yazarsak, biliyorsunuz küp açılımından bu ne olacaktır? Kos kare artı s kare birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı ikincinin karesi. Şurası zaten bir yapıyor. Bizim şu anda C dört S dörde ihtiyacımız var. Onu da C kare S karenin karesinden yakalayabilirim. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Burası zaten bir biliyorsunuz. Şu arkadaşı sol tarafa alırsam C dört artı S dördü ne yapmış olmuş? Bulmuş oluyorum. S dört artı C dördü alıp şurada yerine yazarsak karşımıza bir eksi iki S kare C kare, zaten bir C kare S kare vardı. Oradan bir eksi üç C kare S kare kaldı. Sorunun esas sorumuza baktığımız zaman iki sinüs, sağ taraftan bahsediyorum, olduğunu görüyoruz. Demek ki bunlar ne yapıyor? Birbirlerini götürüyorlar. Geriye bir bölü iki eşittir sinüs alfa kaldı. Alfanın da bir bölü iki olduğu açı otuz derecedir. Bize de tanjant otuzu soruyor. Yani cevap Ceyhan olacaktır. Dokuzuncu sorumuzda hemen bir dik üçgen kuruyoruz. Şu açı altı x olsun.
Şimdi kot dediğimiz şey biliyorsunuz ki komşu karşı. Şimdi bir üçgende bir açı verilip onun yarısı isteniyorsa hipotenüs kadar sekiz, on beş, on yedi, on yedi kadar uzattığımızda buradaki açının üç x olduğunu ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Çünkü ikizkenar olduğundan dolayı üç x, üç x, altı x olacaktır. Demek ki burası da ne yapacaktır? otuz iki yapacaktır. Şimdi bizden istediği şey tanjant üç x. Tanjant dediğin şey karşı bölü komşu olduğundan sekiz bölü otuz iki yani bir bölü dört çıkıyor. Bu arada bölgemiz eksidir. Aslında sorunun cevabı eksi bir bölü dörttür. Fakat şıklarda Bursa'yı eksi dört olarak almış. Siz onu eksi bir bölü dört olarak alın. Evet, sanırım testimizin en kolay sorusuna geldik. Burada burasına bir birim dersek eğer, burası da üç birim olacaktır. Kare olduğundan üç, dört, beş üçgeni gelecektir. Bizden şuradaki alfanın yüz seksen eksi alfa olarak bakarsanız kosinüs nedir? Komşu bölü hipotenüs, yani üç bölü beş. Fakat e, yüz seksenden çıkarılmış olduğu için de ne olacaktır? Bursa olacaktır. Evet, on birinci soruda şuradaki açının kosinüsünü sorduğuna göre bir dik üçgen, ki dik üçgen yapamayacağımıza göre kosinüs teoremi uygulayıp uygulamadığımıza bakalım. Burası altı birim, burası beş birim, on iki olduğundan dolayı burası yedi birim. İşte size bir üçgenin üç kenarı da biliniyorsa hemen buradaki açının kosinüsünü rahatlıkla bulabiliriz. Evet, nasıl yapıyorduk? Hemen gelelim. Karşının karesi otuz altı eşittir komşu kenarların karesi eksi iki çarpı komşu kenarlar çarpı kosinüs alfa. Şurası görmüş olduğunuz gibi ne yapıyor? altmış beş yapıyor. otuz altı, sekiz, elli altı kosinüs alfa. Bunu bu tarafa atarsak eksi yirmi dokuz olur. Eksi elli altıyı da bu tarafa atarsak bölü olarak kosinüs alfayı bulmuş oluruz. Yani cevap Adana. Evet, yine testimizin en basit sorularından bir tanesi. Tanjantın kırk beş derecenin üstünde birden büyük olduğu bilindiğine göre her türlü x'ten ne olacaktır? Büyük olacaktır. Yani elli dört, kırk altı, kırk dokuz, kırk beş. Bunların üçünün de tanjantları birden büyüktür. Sadece yirmi sekizin tanjantı altmış birin sinüsünden küçük olur. Son sorumuz da klasik bir sinüs teoremidir. Çünkü kenar açı yani altı bölü sinüs x eşittir sekiz bölü sinüs doksan artı x şeklinde yazılabilir. Buradan doksanla toplanan bir açının sinüsü kosinüse döner. Kosinüs diyelim. Sinüsü sekizin yerine sekizi de sinüsün yerine yazarsak altı bölü sekiz yani üçe dört sin bölü kos tanjant olur. Hemen bir dik üçgeni aldığımız zaman üç, dört, beş üçgeni meydana gelir. Bize kosinüs sorduğuna göre komşu bölü karşıdan, komşu bölü hipotenüsten özür dilerim, cevap Edirne olur.